Evet değerli dostlar, kendi kendinize ahşap ev yapabilir misiniz? Bence yapabilirsiniz. Eğer matkap, testere, çekiç gibi aletleri kullanabiliyorsanız rahatlıkla küçük yapıları yapabilirsiniz. Zaten bütün malzemeyi sizlere numaralı olarak yolluyoruz. Şimdi bu videoda sıfırdan sona kadar ahşap ev nasıl yapılır adım adım sizlere göstereceğiz. Eğer su basmanınız yoksa videoda gözüktüğü gibi ahşaptan düz bir platform oluşturup üzerine montajına başlayacağız. İyi seyirler.
Bunu koyalım.
Burada ne yapılıyor dostlar? Tüm ahşaplar ateş öteleyici solüsyonla kaplanıyor. Neden? Evlerimiz asla yanmasın diye. Mutlaka yapılar bu şekilde tek tek ateş öteleyiciyle kaplanması gerekiyor. Lambirleri çakmadan önce boyamanızı tavsiye ediyoruz.
Çatı lambirisi komple çakıldıktan sonra üst kısımdan nem bariyeri veya membranla videoda gözüktüğü gibi komple kaplanması gerekiyor. Nem bariyeri ile kaplanmış çatımızı yaklaşık 40-50 santimde bir 5'e 5 ölçülerinde çıta çakıyoruz. Bunun aralarına taş yünü gelecek. Çatı kısmı komple taş yünü ile kapandıktan sonra üst kısmını OSB ile veya ahşapla kapatıyoruz.
Çatının üst kısmı OSB veya ahşapla kapandıktan sonra şıngıl çakımına geçiyoruz. 5 santim genişlikte çıtalar hazırlıyoruz. Boyadıktan sonra çatı makaslarının duvarla birleştiği yere videoda gözüktüğü gibi çakıyoruz. Hem dışarıdan hem içeriden bu uygulamayı yapmamız gerekiyor. Bu sayede hem estetik bir görüntü çıkıyor hem de makasla duvarın birleştiği yerde oluşabilecek boşlukları doldurmuş oluyoruz. Makasların arasını silikonla doldurmayı da unutmayın. Boyamayı yukarıdan aşağı doğru yapıyoruz ve en iyi sonuç için fırça kullanımı önemli. Zemin kısmına ise 40 santimde bir 5'e 5 çıtaları vidalıyoruz ve üzerine rabıtayı çakıyoruz. Rabıtayı çakarken çıtaların üzerine tutkal sürmeyi unutmayın. Aynı uygulamayı lambiriyi çakarken de yapmanız gerekiyor. Ve son olarak evimizi tamamlamış oluyoruz. Bu şekilde siz de evinizi kendiniz yapabilirsiniz dostlar. Zaten başta dediğim gibi tüm parçaları sizlere numaralı olarak yolluyoruz ve uygulama projesi de sizde oluyor. Uygulama projesine göre bu şekilde yapıları kendiniz yapabilirsiniz.